Merhabalar.
Merhaba.
Ben bir bayan kuaför işletmecisi olarak neden bayanların erkek berberliği yapmadığını sormak istiyorum ve neden erkekler bayanlara yardımcı olmuyorlar bu konuda?
Beş vakit namaz kılıyorum. Bir erkeğin bayan kuaförü olmasına karşıyım. Ama bayan bayan kuaförü yapabilir diyorum. Bayan bayanlar yapsın, erkeği de erkek yapsın. Ben dinen bunu söylüyorum. Dini bütün bir insanım.
Siz dinen söylüyorsunuz, biz de bunu bir meslek olarak düşünerek doktor gibi düşünün aynen. <laughs> Doktor da kadınlara bakın.
İlla ki karşıyım değil. Bayanlara karşı değil. Evet.
Bir doktor bir bayana da bir erkeğe de bakabiliyorsa bir bayan bir erkeğe de bir bayana da işlem yapabilir.
İlla ki bakar. Ona karşı değilim.
Erkek kuaförleri bayanlara nasıl işlem yapabiliyorsa ben benim fikrim, şahsi fikrim bayan kuaförleri de erkek berberi olmak ben ben inanın yani kendi şahsıma söyleyeyim ben istiyorum bunu yani.
Şu anda bayan da erkek kuaförü olan var. O da çoğaldı.
Ben bir bayan kuaför işletmecisi olarak ben bir erkek berberi işletmecisi olmayı tercih ederim yani.
Beyefendi müsaade ediyorsa yapabilirsiniz.
Beyefendi yok, ben kendi kararlarımı verebiliyorum.